Herkese merhaba. Yine ben geldim. Ve yine ben geldim diye açtım videoyu. Aslında teknik olarak benim bir yere geldiğim yok. Ben hep buradayım. Siz geliyorsunuz videoya. O yüzden hoş geldiniz. <laughs> Paris'in ayak seslerini duyabiliyor musunuz? Hadi git otur. Koş otur Paris. Haydi otur Paris bir yere. Bir önceki videomda söz vermiş olduğum gibi bugün saç kesimi yapacağız. Makas kullanmadan, makas izi olmadan. Paris buraya gelemezsin. Burada saç keseceğim bak. Tanıdın mı bunu? Kaç şimdi. Bugün saç keseceğiz. Şarjını bitiriyorum yalnız. Tıraş makinesini görüp korkup kaçmayın. Olmazsa olmaz bir şey değil bu. Sadece kırıkları almak için kullanacağım. Ama olmazsa olmaz saç keserken kullandığım neredeyse tek şey olan bir jiletim var. Permatik jilet. Ne denir başka? Jilet diyor. Evde bulduğunuz herhangi bir marka, herhangi bir renk, kime ait olduğu bile önemli değil. Eşinizin olabilir, sizin olabilir, kardeşinizin, babanızın olabilir. Hiç fark etmez. Sadece bir adet jilete ihtiyacımız var. Tertemiz, yıkanmış, kurutulmuş, dümdüz hale getirilmiş. Mümkünse saçlarınız kıvırcıksa, dalgalıysa falan düzleştirmenizi öneririm. Çünkü çünkü düz keselim yani, değil mi? O açıdan. Makas izi olmaması için de saçın kuru olması gerekiyor. Zaten makas yok da gerçi. İşte her neyle kesiyorsan onun izi olmasın. Görmüş olduğunuz gibi dünyanın en güzel saç boyasının en güzel tonuyla saçlarımı boyadım. Evet, sarı saçlarımı artık deli gönlünüze bağlayamıyorsunuz biliyorum ama bence çok daha güzel bir renk oldu. Aktıkça yine sararacağına inanıyorum. Şimdi ne düşünüyorsunuz bu arada ya? Sizce? Sarı mı bu mu? Ne dersiniz? Şimdi yapacağımız ilk şey saçımızı ayırdığımız, her zaman ayırdığımız gibi ayırmak ve ince bir tarakla, ki ben normalde bu tarağımı kullanmıyorum biliyorsunuz. Normalde büyük bir tarağım var böyle elle tutulabilen, onu kullanıyorum ama şu an saçımı keseceğim için daha ince taramak için bu boyarken kullandığım saç tarağımı kullanacağım. Yani saç fırçamı. Ee, tarak, fırça, ne bu? İnce tellimi kullanacağım. Saçlarım nasıl uzadı görüyor musunuz ya? Saçlarımızı kesmeye başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz? Ayıralım önce. Şimdi ben mesela şöyle iki ön parça olarak bir burayı bir burayı kullanıyorum. Yani tam ortadan ayırmıyorum. Çünkü benim saçlarım gördüğünüz gibi çok düz ve çok sönük olduğu için kafama yapışıyor. <laughs> Kafama yapışık. O yüzden ortadan ayırdığımda bayağı böyle kötü bir görüntü oluşuyor. Bu sebeple yandan ayırıyorum. Ve aynı hizaya gelecek iki tutam saçı alıyorum. Şöyle çok net keskin bir ayrım olması tercihimdir. Hı. Şimdi bu arkada alttaki saçlarla şimdilik bir işim yok. Nereye kadar ayırdığım önemli. Tam şu kesim noktasına kadar ayırdım.
Tam şu noktaya kadar ayırdım. O yüzden bunu da bunların arasına almam gerekiyor. Ve bir toka yardımıyla bunları ayırabilirsiniz siz. Ben şu an hiç uğraşmayacağım. Çünkü elim alışık, daha önce de kesmiştim. Yine aynı genişlikte, şu kadar bir genişlik, yine aynı genişlikte yanını da alacağım. Bakın üst tarafı alıyorum. Kesinlikle şurayı almıyorum. Burayla bir işim yok. Şurayı alıyorum. Burası niye dönmüşse böyle. Bir dalga mı gördüm saçımda ne? Bu saçlarımı böyle yanlara doğru tarayıp iki parmağımın arasına alıyorum. Nerede katın başlamasını istiyorsam oradan jeti vurmaya başlıyorum. Vurayım mı? <laughs> Şimdi birkaç söyleyeceğim bir şey daha var. Arkaları kesmeyeceğim. Sadece önlere kat atacağım. Çünkü biliyorsunuz saçlarımı uzatmaya çalışıyorum. Ne kadar uzatmaya çalıştığımı, bu konuda ne kadar çabaladığımı anlattığım bir video bile yaptım. Onu da şuradan yine ulaşabilirsiniz. Umarım burasıdır ya. Bura değil değil mi? Yok yok bura. Buradır bura. Her neyse ulaşabilirsiniz. Önüme bir şey gerdim. Havlu. E sizler isterseniz bir gazete kağıdı, artık bir örtü, her ne serebilir, sermek isterseniz serin ki yerlere dökülmesin. Şimdi kesmeye başlıyorum. Ben de bu konuşurken elim kaydı. Bir tur daha tarayacağım. Şunun mesela hiçbir işi yok. Heh. Mesela başka yerlerden gelen saçların bizimle hiçbir işi yok. Şöyle tuttum. Tuttum ve başlıyorum. Bismillah diye ben. Bak. Kese kese git. Hiç korkma. Hiç makas izi yok bak. Gördün mü? İşte burada. Kırık, yamuk yumuk. Hepsi gitti. Alıyorum geri. Bir daha tarıyorum. Karışıklığa mahal vermeyelim. Nereden başladım kesmeye? Çıkın bakalım. Buradan mı başladım kesmeye? Devam. Ah, hiç korkmuyorum vallahi. Kuaför de yok. Maymun ettin kendini. Ne olacak şimdi? Umurumda bile değil. Hop devam. Şöyle çok ufak ben tıraş makinesi üzerinden geçeceğim. Bunu geçmek zorunda değilsiniz. Bunları da içine aldığımda hop bayağı burası geniş olduğunu görüyorum. Bu sebeple biraz daha erken başlamaya başlıyorum tekrar. Hop. Taradığımda şu alttakiler olmayacak şekilde şunun altından itibaren almayacağım. Üsttekilerden devam edeceğim. Şöyle şuradan devam edeceğim.
Hoppa. Devam. Görebiliyor musunuz uçları? Hop. Şimdi burada biz zaten böyle bir kuaför kesimi beklemiyoruz biliyorsunuz. Yani harika katlar falan atmamı beklemiyorsunuz benim burada. Önemli olan şu önümdeki, şu görmüş olduğunuz düz görüntüyü götürmek. Bunu yapmaya çalışıyorum. Kuaför değilim. Öyle fazla eleştirirken fazla ileri gitmeyin. Daha önce saçlarımı kaçlar kezler bu şekilde kestim. Farklılık katmak biraz olsun moral açısından. Saç kesiminin bize verdiği böyle bir hafif şey vardır çünkü. Freshlik duygusu, bir rahatlama hissi. Onun için evde yapabileceğiniz bir kesim modeli. Ha, siz burayı böyle istemezsiniz, başka türlü istersiniz, ne bileyim. Farklı tarzlarda kesmek istersiniz ama benim anlatmak istediğim şey bu jiletle ne kadar basit kesebileceğimiz. E, şimdi buraya bakıyorum, şöyle biraz daha hafif toparlıyorum. Şu, şu uçlardan çok az daha alıyorum, görebiliyorsanız. Ve bu tarafa geçeceğim şimdi. Biliyorsunuz üstünü almıştık, altını ayırmıştık. Senin bunlarla işin yok. Ve düz taramıştık. Şimdi önemli husus burada şey, birkaç tane böyle net kat olabilir kesimimizde. Onların mesela en küçüğünü bulup oradan başladığını bilmek. Neresi burası? Bu sefer alttan tutacağım. Ters elim olduğu için. Kesmiyor. Neden kesmiyor? Hah, kesiyor. Şöyle aşağı yukarı hareketlerle kesiyoruz. Yani zart diye vurmuyoruz jileti ki. Bakıyorum. Hop hop. Tamam. Şimdi bütün saçlarımı aldım geri. Böyle jiletteki problemleri, kesim problemlerini gördüğünüzde tarayın. Düzelir o. Şaka değil ya bunlar. <laughs> Şimdi şuradan şu burayı almıyoruz biliyorsunuz. Üstten ama hani şurayı almıştık. Şimdi komple buradan alıp bir kez daha gideceğim. Görünüyor muyum ya? Hop. Hop. Umarım bir gün arkaları da kendi kendime kesebilecek kadar bu işte ustalaşırım ve size bunun videosunu çekerim. Ama zaten şu an kesmek istemiyorum. Şu an tamamen uzatmak istiyorum. Kestik mi ya? Bilemedim valla. Şimdi en öne bakacağım.
Aradaki farka. En uçlardaki tek tükleri alıyorum bu arada. Farklılıklardan kurtulmak için. Şimdi bir tarayacağım. Bu şekilde baktığınızda böyle kargıcık burgıcık durabilir. Hiç önemli değil. Önemli olan bakın. Bakın şimdi böyle attım ya. Bakın. Şu, şu hafif kesimi alabilmek yani. Biliyorsunuz benim bu önler komple aynı boydaydı. Neredeyse şuraya gelmişti yani. Aslında kesim bu kadardı. Bu kadar basitti. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi birkaç yıkamaya o aralardaki dengesizlikler de ortadan kalkacaktır. Emin olun. Göstermek istediğim ciddi bir saç kesimi değildi. Sadece evde böyle kendimizi daha iyi hissedebilmemiz için ufak katlar falandı. Beni anladığınıza eminim. Şimdi tıraş makinesiyle kırıkları almayı göstereceğim. Bunun için ne yapıyoruz? Dilediğimiz bir tutamı alıyoruz. İyice tarıyoruz biliyorsunuz. Ve döndürmeye başlıyoruz. Sımsıkı şekilde döndürüyoruz. Ama biliyorsunuz uçlardaki kırıkları almaya çalışacağız. O yüzden şöyle uçları şöyle hafif şöyle bir vuruyoruz. Çok değil. Çok fazla çıkmasını istemiyoruz. Tıraş makinemizi açıyoruz ve hop. Çok bastırıp bütün saçı kesmeyin. Bakın yukarıdan. Hop. Bu şekilde çatallanan uçlar dışarıya doğru çıktığı için döndürmemizle tıraş makinesiyle hepsini alırız. Ama girmeyin dediğim gibi. Üstten üstten alın. En minik uçları yapabilirsiniz şöyle. Mesela şu şekilde tutup büküp katladığınızda görebiliyor musunuz acaba? Şöyle kırık temizliği yapabilirsiniz. Bunu bütün saçınıza uyguladığınızda bütün kırıklarınızdan kurtulacaksınız. Çok basit bir yöntemdir. Birçoğunuz da biliyorsunuzdur muhtemelen. E işte bu kadar. E şurada benim ufak hoşlanmadığım bir yer var. Bu arada bunu her zaman yapabilirsiniz. Böyle hoşlanmadığınız bir yer çıktığında düzeltebilirsiniz. Sadece tek önerim e, kesinlikle ve kesinlikle çenenize yetişmeyin. Yani kesmeye başladığınız nokta buradan olmasın asla. Oraya gelmesin. Onun altından başlayın. Jileti birden vurmayın. Daha ufak hareketlerle, daha minik minik yapın. Şöyle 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 şöyle. Ve inanın gerçekten çok büyük bir fiyasko yaşamayacaksınız. Korkmayın, elinizi korkak alıştırmayın. Saçlarımızın kökleri biz de biliyorsunuz böyle şeyleri her zaman söylüyorum. Cesaret ettiğiniz müddetçe, yeni şeyler deneyebildiğiniz sürece çok daha mutlu olacaksınız, çok daha keyfine varacaksınız. Saçınızı keserseniz bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Batırırsanız yazmayın. Asla mesuliyet kabul etmiyorum. Bana ne? Ama güzel olursa yazın. Umarım beğenmişsinizdir saç kesimimi de, kesme şeklimi de. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Hoşça kalın. Önümde de şöyle kestiğim saçları göstereyim. Hani ne kestin ki falan demeyin.
Bayağı kestim. Dökülüyor. Bir sonraki videoda buluşalım istiyorsanız. Buluşalım istiyorsanız. Buluşalım istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.